<laughs> O gün <laughs> soru ne? <laughs> Soruyu sormadan hemen kendimi açıklama derdi.
Gün hangi gün olacak?
Ya onu aramızda da konuşuyoruz. <laughs> Hani ne zaman diye. Bardan kovuldum. Ben Fatih Terim'i seviyorum.
Kerem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk fotoğrafımız ekrana gelsin diyeyim. Kız kardeşinizin sergisi vardı.
Hı hı. Aynen.
Ailenizle ilişkiniz nasıl?
Dördümüz de birbirimize şey yani sımsıkı sarılan bir aileyiz. E, o da biraz şey yüzündendi ya. Geç, geçmişimiz yani habire başka ülkeleri gezmek, yaşamak, taşınmak olunca tabii hep yani sadece şey dördümüz vardık ama yakın bir aileyiz. Yaşlarda ilerledikçe o dostluğa döndü. Öğrendiğim çoğu şeyi ailemden öğrendim. İyiyiz yani, yakınız, yakınız.
Aileniz karşı çıktı mı ya da destekledi mi? Yani oğlunun Türkiye'de de ünlü bir isim olmasına sıcak baktılar mı?
Aha. Ünlü, ünlü olacak falan filan hiç oralara hiç kimse odaklanmadı. Daha ziyade hayatımı bu meslekle e, sürdürmenin zorluklarını çekmemi istemediler. Hele Amerika'da yani birden pat diye hiç kimse kariyerli bir oyuncu olamıyor. Tam eğitimini alıyorsun, görüyorsun, eğitimine devam ediyorsun ama habire bir audition'dan girme çıkma olayı oluyor. Çoğunlukla hayır cevabını alıyorsun. Öyle bir hengamenin içinde görmek istemediler beni. Ee, yani babam daha ziyade hiç istemedi. Annem daha gizli destekçilerdendi. Annem hep destekledi. Babam da tabii şey yani hepsi ne kadar inansa da bu işin içinde şans da olunca ve elinde olmayan bir takım şeyler de olunca orada zorluk çekmemi istemediler ama yani günün sonunda hepsi de yani kararıma saygı duydu.
Peki siz mutlu musunuz?
Şu anki durumumdan.
Evet.
<laughs> Ya mutluyum ya yani şey aşırı şanslıyım, onun da farkındayım yani günün sonunda yani çocukken hayalini kurduğum şeyi yapabilme mutluluğunu yaşamak kadar güzel bir şey yok.
<laughs>
Yani gerçekten hep benim için bir hayaldi. Tabii onu yapıyor olmak muazzam bir şey, muazzam bir şey yani aşırı mutluyum.
İkinci fotoğrafı getireceğim. Yine ailemizden biri. Nasıl bir dede torun ilişkisi vardı?
Benim için çok çok özel bir insandı. İnsanlık namına da özel bir insandı. Ee, aşırı bilgili, hayattan keyif alan ama hayatın her bir şeyinden keyif alabilen, yani biraz da o bakış açısıyla hayatı sürdüren bir insandı. O yüzden e, yani benim için benim için büyük bir katkıydı yani hayatımda, e, kişiliğimde.
Üçüncü fotoğrafa geçeyim. İstanbul'da çok güzel bir manzarada bir fotoğraf çektirmişsiniz.
Aha.
Ee, şimdi sizden onu rica edeceğim. Hangi şehirlerde, hangi ülkelerde yaşadınız ve İstanbul'da baz alarak e, nerede yaşamayı daha çok sevdiniz?
Yani doğdum, bir herhalde Londra vardı, sonra bir Norveç, sonra bir İskoçya, tabii e, Norveç'te Oslo, İskoçya'da Edinburgh, e, sonra şey e, Endonezya. Endonezya'da daha ziyade yani o, o, o Norveç, İskoçya orada bebektim de e, Endonezya'da Endonezya'da iki ile beş, iki ile altı yaş arasında oradaydım. İki farklı şehirdeydim. Önce Medan'daydım, sonra J- Jakarta'daydım. Ya tabii o orası hala yani ne zaman işte uzak doğuya gitsem yani kesinlikle böyle bir ev hissiyatı var. Çünkü olağanüstü bir çocukluk geçirdim orada. Çok çok farklı, çok güzel bir ülke, güzel şehirler. Ondan sonra bir Ankara'ya taşındık bir sene. Sonra Dubai, Abu Dhabi, sonra Texas. Sonra Texas'tan ben Boston'a üniversiteye gittim. Muazzam bir şehir Boston. Ee, sonra üniversitemin son senesinde Los Angeles'a taşındım. Tabii o süreçte annemler hem Aşkabat'ta yaşadılar, Türkmenistan'da, oraya hiç gidemedim. Malezya'da yaşadılar, Kuala Lumpur'da, orayı çok seviyorum. Ama tabii o ülkelerde, farklı farklı ülkelerde yaşayınca yani geziyorsun, yani başka ülkelere, başka şehirleri geziyorsun. Yani o yüzden yani dünyanın çoğunu şanslıyım ki görmüş oldum. Sen sonra İstanbul'a taşındım. İstanbul'a hep geliyordum yani ailemin çoğu, anneannemler, dedemler, herkes İstanbul'daydı, akrabalarım. O yüzden her yaz geliyordum ama tabii yaşamakla ziyaret etmek, yani Silivri'de yazlık vardı anneannemlerin. Silivri'de yani benim Türkiye maceram hep Silivri'ydi. Ee, Silivri'den de çok bir şey bilmiyordum yani İzmir'e giderdik falan ama
E, gezmenizin nedeni de babanızın işiydi galiba, değil mi?
babamın işi aynen. Ya tabii o olay zaten büyük bir şey katıyor insanın hayatına yani öyle bir yaşam bana çok şey kattı. Tabii kötü yanı öyle hiç böyle e, derin arkadaşlıklar kuramadan ya da tam kurduğunda gitmek zorunda kalıyorsun ki benim çocukluğumda öyle sosyal medya falan olmadığı için de yani çoğu ilişkim koptu.
Doğru.
İstanbul çok acayip bir şehir. Ya galiba sekizinci senemdeyim ki hayatımda hiçbir yerde sekiz sene yaşamadım. Ve bence bunun bir sebebi var. Yani İstanbul ki yani İstanbullular da kim burada yaşarsa onu da biliyor. Yani bir kopamama durumu var. Olağanüstü bir şehir ve bir, bir şey yani yaşayan bir ruhu var şehrin. Yani ben ilk buraya taşındığımda yani hele Los Angeles'tan buraya gelince Los Angeles daha şey yani Amerika zaten yani çok genç bir ülke ama şehirlerde de bir şey durumu var. Bir ruhsuzluk var. Kaybolmuş bir millet bence. Buraya gelince ve ve gerçekten yani mesela ben sabah dört, dörtte kalkardım işte spordan önce bir yürüyüşe çıkardım. O zamanlarda da Bomonti, Bomonti'de yaşıyordum. Bir buluyordum kendimi yani bayağı gitmişim başka yerlere ve kayboluyordum.
Şunu soracağım. E, metro kullanıyor musunuz hala ya da daha önce kullandınız mı?
Çok kullandım. Şey, en son geçen sene bir bindim. Yani öyle bir sıkıntı falan öyle bir durum olmuyor. Ee, Yani keşke her gün kullanabilsem ki bizim metromuz başka ülkelere göre mesela New York olsun, Paris olsun falan, yani aşırı temiz bizim metromuz. Yani güzel bir metromuz var. Bir şey de tuhaf gelmişti. Ben mesela ilk taşındığımda birçok arkadaşım bir dakika neden metro kullanıyorsun diye sorguluyorlardı. Yani anladın mı? Yani ne demek neden? Ya arabana bin gel ne demek? Yani yani biraz şey durumu çok rahatsız etmişti. Yani şimdi Amerika'da veya başka ülkelerde öyle bir yani ya metro kullanıyorsan o zaman yani bir sınıfsal bir duruma yani sınıfsal bir duruma getiriyorlardı ki ne alaka yani anladın mı?
Ünlü değilsin ya.
Yani pratik yani bir yerden bir yere on beş dakikada gidebiliyorsam iki saatten ziyade o zaman on beş dakikada gitmeyi tercih ederim.
Türkiye vampir olmayı kaldırabildi mi? Yani böyle bir kurguyu içinize sindi mi iş ya da içinizde daha da devam etse dediğiniz oldu bir süreç oldu.
Ya şöyle yani e, bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum çünkü aynı zamanda işin yapımcısıydım. E, yapımcılardan biriydim. İçime sinmedi. E, <laughs> İçime sinmesini çok isterdim. Bence Türkiye her türlü şey yani bence şöyle bir şey var. Hazır mı değil mi öyle bence öyle bir dünya yok. Daha ziyade sen neyi nasıl sunarsan, iyi sunarsan o zaman herkes onu alır ve evet yani hazır olduğunu ya da kabul ettiğini görürüz. Ama bizim maalesef dezavantajımız biz doğru sunamadık işi. Yoksa vampir olmak yani habire onu geçiriyorum kafamda yani umarım o vampir kurşunumu yani son kurşunum değildir. Yani çünkü bir kez daha bir <laughs> vampir olmayı çok isterim. Um, ama bir deneyimdi, güzeldi. Bence şey yani tabii negatifle pozitif de var. Yani pozitif yanları da yani bunu denemiş olmak, bunu yapmış olmak, bunu cesaret edip yapmış olmak e, tabii hoş. Tecrübeydi yani şey yani ilk işlerimizden biriydi bir yapımcı olarak çok şey tecrübe ettik.
Doğru.
O yüzden o anlamda e, yani ben ben çok zevk aldım. Ben çok keyif yani keyifle çektim o işi ama.
Aynen aynen. Ee, sitcom mu desem, dizi mi desem siz tercih edin.
Hmm.
Ee, şu an onun setindeyiz. Nilperi Şahinkaya biraz önce de bahsettiniz.
Hı hı.
Nasıl bir arkadaşlığınız var?
Çok özel yani harbiden olağanüstü bir e, ruh. Çok güzel bir ilişkimiz var. Çok eğleniyoruz birlikte. E, üçüncü, üçüncü işimiz bu e, birlikte. Ve yani o kadar yani bir oyuncu olarak da bayağı hayran kaldığım bir oyuncu. Çünkü Bruce Lee'nin lafı gibi su gibi ol. Yani ne olursa olsun yani ne varsa etrafında ona evrilebilirsin. Nilperi tam o yani oyuncu olarak da.
Hangi diziyi de hatırlıyorsunuz herhalde?
Bu şehir arkandan gelecek.
Orada bir boksörü canlandırmışsınız.
Hı hı. Evet.
Ee, özel hayatınızda da spor yaptığınızı biliyoruz. Hatta sabah altılarda beşlerde çok erken uyanıp güne devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Nasıldı bir şampiyondan eğitim almak? Kendisi hakkında da konuşmak istersiniz belki.
Ya Avni, Avni çok ama yani o o da harika bir insan. Ee, çok sevdiğim bir kardeşim. Bu ülkeye gelmiş en değerli boksörlerden biri. O kadar naif bir yanı var ki. Yani gerçekten şey diyorsun yani vay be bu adam yani çünkü ringde de gördüm yani Almanya'ya bir maçına gitmiştim. Yani şey dedim, Amerika'da da e, karşılaşmıştık.
Yani bir insan bu kadar güzel ve özel olup da ringin içine girip de yani bambaşka bir adam oluyor ve yani o tamamen şey, yani şey diyorsun, bu disiplin ve profesyonellik. Bu dizi için hazırlıklarımda bir ara Amerika'ya gittim. Tony Jeffries, İngiltere için e, o madalyayı kazanan bir e, boksör. Bayağı onunla kapanıp yani boksu baştan aşağı öğrendim. E, bizim e, Burak Uğur da öyle, Buji'nin sahibi. Sonra işte Avni de geldi. Yani bir şey diyorsun, vay be, yani harbiden yani bir boksör neden geçiyorsa yani aynısını yaşıyorum şu an. Ee, ki bence zaten bu tarz şeyler önemli yaptığımız işte.
Bir sonraki fotoğrafı göstereceğim. İlk defa bir boş vaktiniz olduğunu gördüm.
<laughs> Evet.
Ee, Copa Amerika olabilir belki. Ben öyle tahmin ediyorum. Tam bilmiyorum ama bir Dünya Kupası maçıymış.
E, Dünya Kupası. Evet.
Futbola ilginiz var mı?
Çok.
Offside nedir bilirsiniz o zaman.
Tabii.
Hangi takımlısınız peki?
<laughs> Galatasaraylıyım. Galatasaraylıyım ama yani Beşiktaş'a da aşırı bir sempatim var yani. Bunu da e, yani Beşiktaş'ı seviyorum. Bu son sezon yani, yani kesinlikle onlar hak etti ama e, Galatasaraylıyım. Yani şöyle Galatasaraylıyım. Mesela Amerika'da hiç kimse futbol izlemiyor. Yani biraz izlemiyor. E, yani bizim gibi izlemiyorlar ama ben Amerika'dayken yani işte bazı barlar gösteriyordu ve biz mesela e, ama, ama mesela şöyle bir durum vardı Amerika'da. Tabii Galatasaray'ı tutuyorsun ama yani Fenerbahçe'nin de e, bir Avrupa maçı varsa yani o gün Fenerbahçelisin yani, anladın mı? Yani çünkü ülkeni temsil ediyorsun orada ve yani hatırlıyorum bir, bir bardaydım ve full İngilizler vardı. E, kimin maçı? Galiba Beşiktaş'ın maçıydı. Liverpool'la kazandığımız maçtı hem de. Ve tek Türk benim. Ee, herkes İngiliz ve İngilizler zaten yani biraz holigan kafası. Herkes içmiş falan filan ve yani deli gibi ve o maçı aldık ya, nasıl bağırıyorum falan filan. Tabii bardan kovuldum. Ee, çünkü bir İngiliz barıydı ama e, şey futbol futbol güzel yani futbolun aynı zamanda yani babamla biz e, yurt dışındayken gecenin bir yarısı kalkar birlikte maçı izlerdik. Avrupa Şampiyonası e, o dönemde Malezya'daydık. E, şeyi hiç unutmayacağım bak. Türkiye, biz, bizim turkuaz formamız vardı ee, ve Türkiye formam yoktu. Malezya'dayız ve e, herkes deli gibi maçları izliyor. Çok güzel barkivizyonlar kuruluyordu falan filan. Bir şey diyorum ya baba, bizim bir forma almamız lazım. Bir dükkana girdik, işte forma yok. Başka bir dükkana gittik, işte görüyorsun Almanya, Hollanda falan filan. Ve o sırada olağanüstü şeyler yapmıştık takım olarak. Nihat Kahveci'nin iki bin sekiz miydi?
iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'ndan bahsediyoruz o zaman. Ya da iki bin sekizdi.
Yok, iki bin sekizdi, evet iki bin sekizdi. Ee, o son dakika gollerimiz falan ve ve bak yani o maçlardan sonra gene dükkana gittik.
Çek Cumhuriyeti maçı.
Bir baktık yani o Almanya, Hollandalar falan filan varken artık Türkiye forması da yani anladın mı artık ön planda. Yani o, o, o tarz böyle şey dedim yani ne güzel ya yani. Yani iki bin iki, iki bin sekiz yani Türkiye Bilmiyorum o konularda yani şey yani Türkiye'de olmayıp başka ülkelerde olunca yani şey bir böyle bir gurur duyuyorsun ya ülkenle. Yani futbol aynı zamanda o tarz şeyler kattı benim hayatımda yani e, şey yurt dışındayken. O yüzden futbolu takip ediyorum.
Şimdi Galatasaraylıyım dediniz ya, oradan bir soru sorayım.
Evet. Tabii.
Takımdan kimleri sayabilirsiniz?
Takımdan. Şu anki takımdan mı?
Evet.
Gidenler mi gitmeyenler mi?
Ee, <laughs> o kadar yani. <laughs> Mesela kaleciyi söyleseniz bana yeter.
Yani yani ya <laughs> ayıp ya Muslera, Muslera kalecimiz.
Bir de takım kaptanı söyleseniz yeter.
Yani kimleri beğeniyorum desen takımdan Taylan'ı Taylan'ı beğeniyorum. Ee, bence aşırı yetenek. Ya Falk, Falk, Falcao hala var mı bilmiyorum. Ee, Saracchi gitti. İnşallah alırız. Ee, Onyekuru bence takımda olmalı. Ee,
Fatih Terim'le devam edilmeli mi peki sizce?
ben Fatih Terim'i seviyorum. Yani harbiden seviyorum. Bence edilmeli. Ee, yani şu üzücü. Bence futbol konusunda biraz yani mesela İngilizlere bakıyorsun. Alex Ferguson'la senelerdir Arsenal'ın başında kim vardı ya?
Arsene Wenger.
Arsene, Arsene Wenger. Yani tamam belki şampiyon olmuyorlar, belki şey olmuyorlar, belki eğleniyorlar neyse ama takım yani ona güvenip onunla çalışıyor ya. Yani bizde maalesef yani sosyal medya gibi bizim teknik direktör şeyimiz, alışverişimiz. Yani e, tüketiyoruz hemen. Yani tamam ya, yapamadı mı gitti, başkası geldi. Yani bir dönem yani Galatasaray'a kimler kimler geldi, kimler kimler gitti. Ondan sonra ne oluyor? Başa dönüyorsun, Fatih Terim'le şey devam ediyorsun. Yani o yüzden umuyorum yani Fatih Terim'le devam ederiz. Sergen Yalçın umarım Beşiktaş'ta devam eder. Ya tabii yol açmak lazım. Şimdi Okan Hoca da e, olağanüstü bir hoca bence. Başakşehir için çok güzel şeyler yaptı falan ama ya biraz daha şey şey olmamız lazım ya. Yani ta- takım değişir elbette değişir de yani teknik de, direktör dediğimiz kişi yani aynı zamanda kaptan olunca yani o kaptan yani o gemiyi tanıyor, biliyor. Yani geminin nasıl yani idare edeceğini de biliyor. Yani şimdi gemiye bir yabancı koyunca, başka birini koyunca o zaman yani çok bir şey beklemek biraz komik geliyor bana.
Vallahi bu kadar spor bilginiz olduğunu bilmiyordum. Ben de çok şekilde aydınlanmış oldum. Çok teşekkür ederiz diyeyim. Şimdi direkt son soruya geçeyim ben.
Tabii.
Daha da <laughs> hatta e, programımızı izleyenlerin belki de Emrah bunu niye sormadı hala sona sakladığımı bilsinler. Güzel bir tatil fotoğrafı geliyor Hande Hanım'la.
Hande Hanım'la evet.
Şimdi dizide başladı aşk diye biz biliyoruz. Öyle mi? Daha önce tanış tanışıyor muydunuz?
<laughs> Daha önce tanışmadık, hayır. Aa.
Peki nerede o <laughs> kıvılcım, aşk kıvılcım nerede çaktı?
Kıvılcım. Ah, ya bilmem yani şey. Um,
Yani sizin ilk gününüz hangisi tanışma? Çünkü belki yıllar geçecek, aylar geçecek diyeceksiniz ki ha bizim şu günümüz olsun bunu hep kutlayalım dediğiniz gün hangi gün olacak?
ya onu aramızda da konuşuyoruz. Um, <laughs> ne zaman e, diye. Ama şöyle, um, Gerçekten ş- şey güzel oldu bizimle. Yani ta- tabii iş yüzünden bir araya geldik. E, işle olan saygımız, o bu arkadaşlığımız birden bayağı bir dost olduk. Çok yakın arkadaş olduk. Birbirimize zor zamanlarımızda destek olduk. E, sette destek olduk. Gerçekten tam anlamıyla çok çok güzel böyle bir partnerliğimiz oldu. Bir noktadan sonra tabii şey olduk. Yani Allah Allah. Acaba eee, ya güzel ya. Yani şey eee, şanslıyız. Yani ben şanslıyım. Eee, bakalım, bakalım.
Ben daha zorlamayayım ama şu videoyu bir göstereyim. Videoyu izledikten sonra sizden bir yorum alacağım.
Are you single? Hangimiz single ya?
Bir dakika, Neslihan'a sormuş olabilirler. Yes, I am.
Down, down, down. Ya <laughs> o gün <laughs> ya şöyle bir şey var. O günle alakalı gerçekten hem ağır bir sahne çektik hem çok yorgundum. Yani hiç modum böyle bir şeydi. Um, yani soru soru ne?
Ben affınıza <laughs> affınıza sığınarak
<laughs> Soruyu sormadan hemen kendime açıklama derdi.
<laughs> sözünüzü... Kerem Bürsin maço mu?
Bence değil. Değil. Yani şey po- politikama maçoluk uymuyor. Um, yani feminist politikama maçoluk uymuyor. Yok ya maç, maço yani ı-ı.
Peki karışır mı?
Neye?
Şunu giyme, şunu yapma.
Yok. Yok. Yani şöyle yok diyeyim. Ee, yani ister istemez tabii e, şimdi ister istemez böyle bir ataerkil dünyada ve ataerkil toplumda e, toplumlarda büyüyüp falan filan yani e, bazen kaçıyordu. E, hele yani şimdi bu konularla alakalı son iki buçuk üç senedir yani e, çok yoğun bir coaching alıyorum ve aynı zamanda eğitim alıyorum. Ama yani yani şunu demem de yanlış olur yani hiç geçmişte öyle şey karışmadım. Yani öyle bir şey yok. Yani geçmişte yani bu olayı da hata olarak görüyorum. Hatalarım oldu. Eee, yani ama hiçbir zaman yani ne el kaldırırsın ne şey yapıp küfür edersin falan ama daha ziyade yani böyle bir "E, gerçekten onu mu giyeceksin yani yani a- ama tabii yani kitaplar okudukça bu konuyla alakalı feminizm üzerine aynı zamanda ataerkil toplumun yarattığı e, hem adamlara hem kadınlara saçma baskıyla alakalı eğitim aldıkça aslında onların ne kadar yanlış olduğunu ve e, yani kişisel kiş- kişiselleştirmemek lazım. Yani bir insan öyle rahatsa ya da e, öyle huzurluysa o zaman yani karışamazsın. Em, o yüzden hayır artık yani son bayağıdır e, hiç öyle bir şeyim yok. Zaten yani ailemden de hiçbir zaman öyle bir şey görmedim. Yani maçoluk diye bir şey hiçbir zaman görmedim. Yani em, evet e, feminist bir aileyiz herhalde.
<laughs> Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Olur mu? Çok teşekkürler.
Çok güzel cevaplar aldık. Size de başarılar dilerim. Hande Hanım'la da mutluluklar dilerim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Teşekkürler. Görüşürüz.